Hipodromu'nda günün altıncı mücadelesi Yavuz Gülerce koşusunu geride bıraktık değerli izleyenlerimiz. Bu anlamlı koşuyu bir numaralı Pekerim Jokey Ercan Çankaya ile kazandı. Tebrik ederim, dörtte üç oldu.
Teşekkürler.
Ee, güzel bir koşuydu. Ee, koşunun süratli gitmesi de lehinize oldu diyebiliriz. <laughs> Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yarış içerisinde e, en güzel yere konumlandım zaten. Atımız bekleyen bir attı. Geride bekledim. E, bin iki yüzlerde yarış bir öndekiler acaba bitirebilir mi diye bir korkusuna kapıldım. E, yedi yüzden sonra yürüdüğümde gerçekten bana cevap verdi. Daha önce Adana'da da e, güzel mücadelelerimiz, güzel birinciliklerimiz vardı. Atı daha önce e, iyi tanıdığım için iyi sabrettim. Ve koşuyu kazandık. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ekibi tebrik ederim.
Ee, biz de tebrik ederiz. İstanbul'da da ilk galibiyetiydi Pekerim'in.
Evet. Geçen grup bir dijital denemede e, başarısız olmuştu çim pistte. Bugün sentetikte e, kazandığı yerde oldu zaten.
Tekrardan tebrik ederiz ve bol şans diliyorum. Çok mersi.
Teşekkürler.
İyi günler.